Hocam ben bu hafta sırf çikolata yedim. Sırf poğaça yedim.
Başka? Fast food.
Börek yedim. Başka bir şey yemedim.
Ben zararlı hiçbir şey yemedim. Yediysem lokum yemişimdir. Bir de bisküvi. Bisküvi zararlı mı?
Helva.
Ha bir de helva. Ama helva küçük az kalmıştı zaten.
Nasıl kaldı?
<clears throat> Onu yedim. O da mideme iyi gelir diye yedim yani öyle.
Mide.
O tahin helvası nasıl yapılıyor acaba?
Tahin helvası. Mideye.
Tahin.
Kim diyor mideye?
İnternette gördüm. Ben şey yazdım. Helvanın faydaları diye yazdım. O ülser, gastrit falan filan.
GPT mi yazdı?
Yok. O ücretli galiba. Onu şey yapmadım ben.
Ben ilk defa duyuyorum mide faydalı.
Yani lokum, bisküvi yedim.
Tahini duydum bak. Tahinle muz.
Bisküvi, şey kakaolu bisküvi.
Ama onun şeker oranı çok yüksek. Sadece tahin olsa neyse de.
Hı hı.
Kakaolu bisküvi yedim işte ekstra şey
Mide için,
Kakaolu bisküvi.
olarak ben.
mide için tahinle muz yedim diyorlar.
Ha bir de iki tane de çokomel.
Çok önemli. Eti puf yedim ben de.
Çok seviyorum ya.
Bak bu deyince aklıma geldi. Gelmiyor aklıma. Elif eti puf getirmiş.
Ama ben yazdım zaten. Onlar da dükkanda kaldı.
Eti puf.
Eti puf.
Bekliyorum yarın fotoğrafını.
Vallahi billahi.
Eti puf. Bir tane mi?
Eti puf.
Yoksa?
Ben iki tane. Benim, ama puf değildi benimki.
Bir tane sabah kahvenin yanına.
Bayağı bir çikolata kaplı.
<laughs> Bir tane akşam kahvenin yanına.
Başka?
<laughs>
Allah'tan ben kahvenin yanında sigara içiyorum.
İşte bir de dün gece yediğim çekirdek var ya.
Niye ne olacak ki kahvenin yanında sigara içince?
İki miydi neydi ya? Bir avuç çekirdek yer mi insan ya?
Ben hiç bir şey yemiyorum.
Böyle avuç.
Ha bir şey mi onunla?
Bu kadar değil ha. Kandırmaz o beni böyle.
Bir şey yemiyorum.
Bir saniye. Şimdi şey sabah kahvenin yanında eti puf. Akşam kahvenin yanında eti puf.
He?
Of of.
Ben ona şaşırıyorum zaten. <laughs> Bu hafta ne oldu diye. Kesin haftaya alırım ben.
Tamam bu hafta azalmış kilo ama geçen haftanın etkisidir o.
Yağa bakmadım ama. Ya belki yağ.
Azalmış yağdan da azalmış.
Ha.
Benim
Ya ben 100 gram vermişim ya.
boya var mı şuralarımda?
Evet 100 gram <laughs> verdik kutlamam.
Kutlamam lazım, evet.
Nasıl kutlayacaksın?
En kötüsü almamışsın dedim.
Biraz sonra bir şey
Gene bir mutluluk hormonu.
Börek yiyerek.
Börek yeri.
<laughs>
Sen benim gibi en azından 2-3
<laughs>
mutluluk hormonu.
kilo birden çıkmıyorsun. Ben çok inip çıkıyorum.
Mutluluk hormonu.